Ay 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 ay. Aman aman aman.
Annem annem.
Aa, ya bu heriflerin ne biçim eğlence anlayışları var be. Ay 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 ay.
Ulan çimdiklenmedik yerimiz kalmadı ayol. Ayol mu? Ne diyorum ben ya? İyice alıştım ayol.
Ya bir de ben önde taksicinin yanında oturuyordum ya. Herif zırt pırt vites değiştirmekten şanzımanı dağıtacaktı. Yok aga, bu iş bize göre değil vallahi.
Oo, buramda ne biçim makas aldı böyle gitti geldi bu gırtlağım.
Oo, her yanım acıyor. Her
Zaten zor meslek.
Ben geldim.
Hoş geldin ruhum.
Hoş bulduk ruhum. Ay, sen şanzımanı iyice dağıtmışsın ha ruhum. Ne oluyor lan öyle?
Ne oldu size? Ne bu haliniz böyle?
İş kazası iş.
Ha?
İş kazası iş.
Kimle konuşuyorsun sen be kanka?
Yani kendi kendime konuşuyordum. Ya diyordum ki kanka böyle nonoş şarkıcı olacağımıza şey yapsak, kadın kılığına girsek ya huysuz gibi.
Aa evet evet, fena fikir değilmiş ama... Abi şimdi yani jartiyerli çorap, kadın elbisesi, ondan sonra ayakkabı değil mi yani göğüslere portakal. Nereden bulacağız bütün bunları ya?
Kim nereden bulur bilemem ama ben bunu hemen sihirle halledebilirim.
Aa, doğru ya ruhum, ben senin böyle bir takım özelliklerin olduğunu unutmuşum. Hadi yap. Dur dur yapma, ben önce Müfo'yu halledeyim. Müfo kalk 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 kalk, şöyle doğru şunu bırak. Bırak. Şimdi benim gibi kapat gözlerini. Kapat. Kapat gözlerini.
Bir şey mi yapacaksın?
Yok ya kapat gözlerini. Kapat lan, kapat gözlerini.
Tamam, şimdi başlıyorum.
Nasıl, güzel olduk mu? Ruhsara got.
Ay çok güzel oldunuz.
Bana bak Vizigot, aç gözünü aç.
Astrogot'a bak. Ne oldu? Nasıl yaptın bunu be?
Sır sır, bir zamanlar bir illüzyonistle beraberdim maşallah böyle.
Yani bunu o illüzyon mu yaptı?
Soyu Osmanlı hanedanının yükselme devrine dayanan Valide Sultan geldi.
Soyu Osmanlı hanedanının duraklama devrine rastlayan Kerime Sultan da geldi.
Ben ciddiyim, espri yapmayacağım. <laughs>
Ha, tarihi eser geldi.
Ah, Allah canını almasın.
Çastıra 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 çastıra.
Üstüme iyilik sağlık. Bunlara ne olmuş böyle?
Oo, Müfit Hanım çok hoş olmuşsunuz. Sizi görenin erkek olacağı geliyor vallahi.
Ya şov yapmak için bu kılığa girdik ayol.
Ay çok huysuzsun oğlum.
Sen de Ayı.
Ya. Aşk olsun Menkıbe Hanım teyze. Siz bana ciddi olun diyorsunuz ama kendi oğlunuzun haline bir bakın. Ben de artık bundan sonra ciddi olmayacağım. Eskisi gibi olacağım. Olacağım işte. Şimdi başlıyorum. 1, 2, 3. Ciddi değilim artık. <laughs> Köprüden geçene kadar ayıya dayı diyeceksin. Penguene kuzen, Deveye dede, şebeye de bebe.
Fesubhanallah! Ay tövbe yarabbim, tövbe tövbe tövbe. Kızım sus, bir kere de sus.
Katina'nın elinde makası, ah biçemez, biçemez.
Biçemez, ah biçemez. Biçmesini bilmez, yavrum gülüm katina. Getir biçeyim, getir biçeyim.
Katina'nın elinde makası, ah biçemez, vah biçemez. Katina'nın elinde makası, ah biçemez, vah biçemez. Biçmesini bilmez yavrum gülüm Katina'm, getir biçeyim, getir biçeyim. Biçmesini bilmez yavrum gülüm Katina'm, getir biçeyim, getir biçeyim. Dur ayol dur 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 ayol dur dur. Gel bakalım şöyle gel.
Gel bakayım sen.
Ay ay patladı ayağımın altında.
Patladı. Ne patladı kız öyle?
Vallahi. Bana bak, hoş geldiniz, hoş geldiniz hepiniz. Adınız ne?
Sakine keskin tutar.
Ne tutar?
Keskin tutar.
Kim koydu adınızı?
Dedem.
Dedeniz çok iyi. Nasıl be?
Bak bak kim var burada, kim var? Gel gel.
Ay ay geldim dur.
Bak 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 bak, nereden geldin sen böyle?
Geldim. Geldim. Ay her şey bir şey patlıyor dur.
Bak bak kele bak kele.
Gel gel kendine gel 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 kendine gel. Tamam.
Aman yürü gel.
Geç geç otur. Kurulu başkanı otur ya.
Hoş geldiniz.
Oh. Hoş geldiniz Ortaköy İlkokulu. Bravo size.
Çok iyi diyorsunuz bakıyorum.
Hiç gülmüyorlar, gel bu tarafa.
Aman boş ver hadi.
Geç geç.
Bak bak burada kim var? Kekili gelmiş, kekili.
Bu akşam beni kimse tutamaz.
Aa,
Ay hiç gülmüyorsunuz, geri zekalı mısınız?
hepiniz
Değil özürlüler.
Biz galiba yanlış strateji izledik Firdevs.
Ah, evet galiba ama nerede yanlış yaptığımızı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Yani Reyhan bu zor günlerinde abine destek olmalı. Yani ciddi durmasının hiçbir yararı yok. Ama eğer yardım ederse işte o zaman abim belki Reyhan'ı sevebilir.
Evet, mantıklı gibi.
Aa, şuna bak. <laughs> Ay tipe bakın yani. Durmuş orada benim fikirlerimin mantıklı olup olmadığını tartışıyor. Terbiyesiz. Alo Reyhan, sen misin kızım?
Aa, yani benim Menkıbe Hanım teyze.
Sesin niye öyle geliyor Reyhan? Yani sanki böyle bir şeyle meşgulmüşsün gibi.
<laughs> Evet, hosteslik sınavlarına hazırlanıyorum da o yüzden Menkıbe Hanım teyze. Ay!
Hosteslik sınavı mı?
Neyse neyse. Seni jet hızıyla buraya bekliyorum Reyhan. Biz hatamızı bulduk. Düzeltip seni hemen Mazhar'la evlendireceğiz bu sefer.
Aa, tamam Menkıbe Hanım teyze, ben işim bitince hemen hemen geliyorum. Hemen.
Reyhan saçmalama. Ben burada senin evliliğin için çalışıyorum. Bak hemen buraya gelmezsen kadınlar hamamına giderim. Başka bir gelin adayı bulurum, haberin olsun. Terbiyesiz.
Attention, attention sayın yolcularımız. Bardaklarımız düşmüştür. Yolculuğumuza devam edemiyoruz. Kaptan pilotumuz, yolcularımız şey olmuştur. Korkmuştur, bardaklarımız düşmüştür.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El